Tamam. Şöyle suyumuzu koyalım. O kaynamaya başlasın. Biz de bir yandan etlerimizi doğ- doğramaya başlayalım. Kışın hem <clears throat> güzel oluyor. Kelle paça gibi böyle ben sarımsak da koyuyorum içine. Sarımsak, limon. Hem de bu etler biliyorsunuz ertesi güne hiç güzel olmuyor. Hem de değerlendirmiş oluyoruz. Bir de biz çorba içmeyi de seviyoruz. O yüzden böyle bir alternatif. Yani şey demeyin, aman bu kadarcık etle ne olacak ki demeyin. Hani üç dört parça bile kalsa ufak ufak doğradığınız için bayağı çıkıyor. Yani bir, bir öğünlük çıkar en azından. Atmaktan iyidir bence. İzmir'e geldiğimizden beri, yani dünden beri daha doğrusu, Çınar çok huysuz. Yani neden çözemedim ya, orada çok kalabalıktı. Yani sürekli bir hareket vardı evde. E şimdi ben evde yalnızım. Ve orada fazla harekete alıştığı için bu kadar huysuz. Dün mesela bütün gün sabah biz yedi kırktaydı uçağımız. Biraz geç kalktı, rötarlıydı. Eve gelene kadar on buçuk on bir falan oldu. Normalde eve gelince uyuması gerekiyor. Çünkü gece çok erken kalktı. E, uçakta da çok fazla uyumadı falan. Akşam saat altı buçuk yediye kadar direndi. Uykusundan ağlayarak uyanıyor. Uyanmıyor doğrusu, daha doğrusu. Uykusunda birden ağlamaya başlıyor. Yanına gidiyorum. Tamam anneciğim yok bir şey diyorum ve devam ediyor. Anlamadım. Çözemedim yani. Ona birazcık canım sıkıldı.
Evet, etlerimizi doğradık. Hemen bunları tenceremize atalım. Bunlar birazcık kaynasın. Şunu şöyle ters çevirelim. Bu suyun hepsini kullanmayacağım. Çünkü orada birazcık fazla var. Onun hepsini koyduğum zaman ağır oluyor. Kalan tavukları da güzel bir tavuk patates yemek yapacağım. Bugün böyle bir protein patlaması yaşayacağız ama ya dediğim gibi ben yemek atmayı çok fazla sevmiyorum. Aslında çok fazla değil, hiç sevmiyorum. Evet, soğanlarımızı bir kavuruyoruz.
Tik oldu. <clears throat> Mahallede çok fazla çocuk var. Gelen her sesi Çınar ağlıyormuş gibi zannediyorum. Bir de bizim kameramızda yengemin valizinde kalmış. Birazdan Buğra getirecek Allah'tan da. Kamera bu arada gerçekten benim elim ayağımmış yani. Kamerası zor oluyormuş. Evet, kamerada bir sıkıntı olmuş. O yüzden görmediniz. Şöyle ki soğanımı kavurdum güzelce. Pirzolaları büyük parçalar halinde kestim. Şöyle. Şöyle şöyle kestim. İçine sarımsak, acı sos. Önce birazcık patatesleri öldürdüm. Soğanları, patatesleri. Ondan sonra tavuklarımı ekledim ve pişmeye bıraktım. Etlerimi birazcık kaynatıyorum ki sert çünkü birazcık. Biraz yumuşasın onlar. Sonra e, çorbanın sosunu vereceğim. Bu kadar. Hazır Çınar uyuyorken e, çorbanın sosunu da yapacağım. En son artık şey yaparım. Sosunu veririm. Et güzelce yumuşasın. Şöyle yapalım.
Üç buçuk yemek kaşığı yoğurt koydum. Bir tane yumurta koydum. Muhtemelen limon bir buçuk sıkacağım çünkü limonlarım büyüktü. Şöyle tuzunu koyalım. Limonlu yumurtayı önce güzelce çırpıyorum. Şöyle bir tepeleme, bir de normal kaşık. Biraz fazla geldi un. Şöyle yapalım. Bir tepeleme, iki normal kaşık diyelim. Un koyduk. Bu kabın dibi tırtıklı. Çırpıcı dibine takılıp duruyor, sinir oldum. Yemeğimiz coştu.
Hoppa. Siz kendi damak tadınıza göre zeytinyağı koyabilirsiniz. Ben böyle zeytinyağı, pardon sarımsağı koyabilirsiniz. Ben böyle sarım, zeytinyağının içinde beklettiğim için sarımsağı tadı birazcık yoğunlaşıyor. Onun için şöyle hemen ucuyla kaşığın, yani yarım çay kaşığından bile az koyuyorum. Evet, limonu bayağı olmuş. Limonu yavaş dökün yalnız. Limon çünkü yoğurdu kestirir. Kestirmesin. Şunu ve yoğurdumuzu dolaba koyuyorum. Biraz daha kaynayabilir bu. Tavuk yemeğimiz çok güzel oldu. Şimdi e, çorbamızı yapacağız. Etler çok güzel kaynadı. Sosumuzu zaten hazırlamıştık. Video bir iki yerde kesilmiş. E, onlara bakacağım. Ona göre tekrar tarif ekleyebilirim. Siz de böyle artan bir şeyler olduğu zaman değerlendiriyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Mesela yorumlara fikir olarak yazabilirsiniz bence. Çekeyim. Şimdi sosumuzu güzelce.
Böyle. Telefon sürekli kamera kapatıyor. Neden çözemedim. O yüzden sosu eklerken maalesef kapanmış. Şöyle söyleyeyim. Sosumuzu güzelce sıcak suyla açtım. Ama sıcak suyu dökerken çok hızlı karıştırın ki kesilme yapmasın. Ilıttığımız sosu çorbanın içine yine çorbayı çok hızlı karıştırarak çorbanın içine döküyoruz. Bir iki taşım kaynatırsanız çorbanız hazır. Görüşmek üzere.